Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Yeni bir seri. Hemen devam edelim. İlk deneme şeyini aldım. Deneme süresini aldım. Şu anda deneme oynuyorum. Eğer iyi bulursam Windows 10 için geliştirilen Minecraft'ı satın alacağım. Şimdi demoyu oynayalım. Demoda aynı şey gibi. Nasıl derler? Yani parayla satın aldığımız oyun gibi. Dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Minecraft görüyorsunuz, Minecraft Windows 10 Edition Beta, yani Windows 10 için yapılmış Minecraft oyununu aldım. Fakat bunu kiralık, yani kiralık değil de deneme olarak aldım. Ve 55 dakikamız kalmış. Eğer oyunu beğenirsem alırım. Ama şu anda deniyoruz arkadaşlar. Dilerseniz hemen devam edelim. İyi seyirler. Keşke müzik çalsam. Bakayım. Options. Allah ne? Ah, böyle daha iyi. Brightness sona kadar açıyorum. Çünkü arkadaşlar ne derler? Yani YouTube'da çok karanlık gözüküyor. O yüzden ne yapalım? Şey yapıyoruz. Tamam, şimdi devam edelim bakalım. İyi seyirler. Yok. Heh. Sonunda. Şunu şuraya. Bunu buraya alalım. Sonra envanterimizi buraya koyalım. Crafting table'ımızı daha doğrusu. İçine girelim. Ve yatağımızı yapalım. Bakalım ne diyor? Yatak. Evet. Ne diyor? 3 yün. Ve oh. Heh.
Tamamdır. Kapı da ah. Kapı da yapalım. Fırın da yapmamız lazım aslında da. Aa, hakikaten fırın yapalım. Şurayı bir kıralım. 8 taşı yok ama olmaz ki. Biz bir yatak yapalım. Daha şeyimiz var zaten. Evet, sağ tuşla koysana. Heh. Oh, uyuyalım biraz. Bu arada arkadaşlar yani sizlerle Construction Simulator'da oynayacağız. Onu da söyleyeyim. Güzel olacak. Hatta ben çektim, koyacağım. Arkadaşlar. Güzel oldu hatta. Yani büyük inşaatlar yapıyoruz. Büyük tutarlı, güzel. Ben şunu şey yapayım. Nasıl? Kapı yapılır. Kapı. Kapı. Düşünüyorum bakayım nasıldı ya. Nasıldı ya? Nasıldı? Biz chest de yapalım en iyisi ya. Ölürsek şey yapabilmek için kapıyı doğaçlama bulalım en iyisi. Çünkü hatırlayamadım. Chest yapalım biz şimdi. Güzel. Koyalım şunu. Bunu alalım. Tamamdır. İyi. Sonunda. Evet arkadaşlar. Allah bu ne ya. Bir de bununla uğraşıyoruz. Aa, güzel tohum bulmuşuz. Yaşamak için bir şart. Evet. Devam. Şimdi buraya bir işaret koyalım. Buraya unutmamak için. Bak. Tamam. Şimdi fırına gitmek. Ah! Bir saniye. Şu anda efsane bir candayız. Yarım can.
Neredeydi bu ya? Allah Allah. Şeyin yerini bulamadım. Fırın yapmışlardı, bulamadım. Biz en iyisi buraya yerleşelim. Ya of. Bir de şimdi ahşap bulmamız lazım. Oo, ahşap kılıç güzel. Çok çok iyi. Yapmamıza hiç gerek kalmadı. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Bence gayet güzel gidiyoruz. Yani az kalsın ölüyorduk. Yarım canla kurtardık. Çok efsane bir kurtarış. Yani ben bu kadar iyisini görmedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sırf siz eğlenin, siz görün diye Minecraft'ta bile denemek istedim. Yani şey yapmak istedim. Evet arkadaşlar. Evet. Sonunda devam ediyoruz. Şimdi bu kadar yapmak yeterli. Yes be! Abi yerde 36 tane şey buldum. Ben bu kadar ballı olamam ya. Öf, şansa bak ya. <laughs> Şimdi ok. Ok. Evet. Hadi. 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 Umarım doyarım artık. Açlıktan ölüyorum. Hadi hadi.
Evet. Şimdi şunları alalım. Bu arada ne diyor? Ne yaparsak kazanırmışız. Odun bulmamız lazımmış. Odunu yaptık bir kere aslında. Odun bloğu elde ettik. Şey yaptık. Üretim masası yaptık. Maden çıkaramadık. Daha ocak yapacağız. Demir madeni bloğu eriteceğiz. Sonra hasat yapmamız lazım. Geliştirme, saldırı zamanı diyor. Tahta şey işte. Tahta kılıç yapamadık. Canavar yes, evet. Tamam, onu da yaptık. İnek avcısı. Canavar avcısını yaptık. İnek avcısı. Bir inekten biraz deri al zavak. Neyse. Öyle bir şey. Tamam. Şimdi bunu yememiz lazım. Burada hava kararıyor. Acele etmem lazım. İşte bu kadar. Dolalım biraz. Hadi ya. Gidelim de bari. Yetişelim. İşte burada. Evim evim sıcak evim. Güzel evim. Aa doğru ya. Kapı yapacağız. Nasıl kapı yapılıyor ya? 4, 8, 12, 12, 1.64'lük. 1.64'lük ve 1.16'lık şeyimiz var. Bakalım şunları full böyle koyunca ne oluyor? Şunu full alalım bir kere. Şunu da. Bu böyle yapılıyorsa şunu şöyle. Yok, olmadı. Hayır. Hayır. Of, yapamadım. Nasıl yapılıyordu kapı ya? İşte bu ya. Yaptık. Becerdik vallahi. Hem de güzel kapı yaptık. Ah sonunda. Heh, şimdi envanterden evet. Sen buraya önemlisin. Evet.
Kapı kapan. Oh işte bu ya. İşte bu. Ay sonunda ya. Oh şimdi bunları içeri koyalım. Bunu, bunu. Ve aslında tahta kılıç yapalım hadi. Tahta kılıç yapalım, bir ödül daha kapalım. Eğer ertesi gün olursa nasıl diyeyim? Karşı büyük eve taşınalım. Kapısı olan, ay olmayan. O vardı değil mi? Vardı. Şimdi dışarı bakalım yağmura. Oh. O mis gibi hava ya. Oh çok güzel. Oh mis gibi. Soğuk. Böyle güzel bir hava var ya. Oh ne kadar güzel. Bulutlu. Böyle yağmur kokusu. Arkadaşlar bu Minecraft'ta olsanız böyle içeride şimdi hasadın yanındayım ya. Muhteşem bir toprak kokusu arkadaşlar. Şu ineği de öldürsek de deri alalım. Hayır. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. İşte deri topladık. Bir ödülü... Ay, aa! Bir ödül daha kazandık arkadaşlar. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz demoyu kaç dakikamız da kalmış? Ya 10 dakika kalınca korkmaya başlarım, üzülmeye başlarım. Dolu dolu 40 dakikamız var. 42 dakikamız. Ve arkadaşlar Minecraft'ın güzellikleri çok. O güne kadar her şeyi, çoğu şeyi yapmış olacağız umarım. Çok da büyük konuşmak istemiyorum. Her şeyi yapmak istiyorum çünkü. Tamam arkadaşlar, burada uzun tutmadan şunu söyleyeyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Ben bu işi sizin için yapıyorum. Yani hiçbir para için falan yapmıyorum. Bunu bilin. Ve bunu diyerek videomu kapatıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın arkadaşlar.